Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bayram. Hepinizin kurban bayramı mübarek olsun. Umarım bayram istediğiniz gibi, dilediğiniz gibi geçiyordur. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugünkü videomuzda biliyorsunuz mumya gelmişti. Mumyanın oyun içi görüntüsüne bakacağız. Normal mavi mumyanın arkadaşlar. Ekstradan da biliyorsunuz Çin tarafında güncelleme geldi bugün arkadaşlar. Ve bize gelme ihtimali olan kişisel kalkan var ve yeni bir silah var arkadaşlar. Onun incelemesini beraber bugünkü videomuzda yapacağız arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir şeyimize bir başlayalım. Ha, bu arada hemen popülerlikleri de okuyalım da şey olmasın. Kara Lanet 5, Crips Zatra, Mysterious You. İsmi gözükmeyenler varsa da onlara da çok teşekkür ederim. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok mutlu olurum. Hemen shop'a geliyoruz arkadaşlar. Buradan favorilerimize geliyoruz. Abi set bence, hani dün çektik ama bence gerçekten güzel. Biraz inceleyince hoşuma gidiyor yani. Bak şu kask da gelseydi ki şununla beraber efsane duruyor. Bak arkadan çıkıyor ya. Harika gözüküyor bence. Ne düşünüyorsunuz? Bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Umarım ucuza çıkar. <laughs> Hemen geçelim diğer kısmı arkadaşlar. Hemen yeni silah ve kalkan meselesine. Dediğim gibi Çin tarafına güncelleme geldi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ne yapıyoruz? Yeni silah ve özelliği göstereceğim. Önümüzdeki güncellemelerde büyük bir ihtimalle bize gelecek olan özellikler. Hani ana özellikler vardır ya. Bunlar geliyor abi. Bazen oraya erken geliyor. Bazen bize erken geliyor. Bizden oraya geçiyor. Bu arada McDonald's geldi buraya arkadaşlar. Hemen şuraya bir geçelim. Burada herkes. Buranın eğlence parkı mükemmel. Devasa bir haritası var. Eğlence parkına baksanıza. Uçaklar, uçaklar. <laughs> Enteresan şeyler. Antrenman kısmına geçtik. Bu silah daha önceden gelmişti. Büyük bir ihtimal ya bu gelir ya da az önceki silah gelir. Bir iki tane silah var daha bize gelmeyen Çin tarafından. Şimdi geldik buraya. Tabii bu kalkanla beraber arkadaşlar o silahı kullanabiliyorsunuz.
Şu PM P9, bir de kalkan. Aldık abi. Ha, bir de bunu 20 mermisi varmış. Uzun şarjör takıyoruz diye düşünüyorum. Alta bir şey. Evet, uzun şarjör takıyoruz abi. Ön tarafa da susturucu. Tamamdır. Aa, çanta alabiliyor muyuz acaba? Burada çanta olayı yok değil mi şu an? Bu hani kalkanı aldığımızda çanta alabiliyor muyuz? Onu şu an bilmiyorum ama buralarda da bir çanta göremedim. Kask var burada. Şuraya bir bak. Ha, çanta. Aa, alıyoruz. Evet, çantayla beraber de oluyor arkadaşlar. Çantayı aldığımızda yana geçti kalkan. Şimdi hemen silahımıza bir yakın inceleme yapalım arkadaşlar. Şu şekilde. Biraz Uzi tarzı ama biraz daha farklı. Sesi de bu şekilde gördüğünüz gibi. Şeyi atarsak susturucuyu, bir de öyle bakalım sesine. Oyunun sesi sondan, tamam. Yani ha, bu arada şey bu yani normal şey silahı değil arkadaşlar. Tabanca yerine kullanıyorsunuz. Yani akrebin yerine gelmiş bir silah yani. Şuraya atabiliyorsunuz. Atabiliyorsunuz diyorum ya. Üçüncü silah olarak kullanabiliyorsunuz bunu. O yönden akrepten bayağı iyi gibi duruyor. Şimdi gelelim kalkana. Kalkanı aldık. Bak şimdi. Abi yandan çekiyor silahı, gördün mü? Tabii kalkanla koşarken biraz yavaş koşuyor. Yere mi sürtüyor lan onu? Ses yapıyor. Mesela kalkanı tekrar açalım abi. Açtık. Şu şekilde çatışmaya girebiliyorsunuz. Adamın sizi vurma şansı yok. Ama kalkanın tabii hasarı bitince de o zaman vurabilir. Scope açarsanız ne yapıyor? Kalkanı yan çekiyor şöyle. O şekilde vuruyorsunuz. Bence güzel bir özellik. Siz ne düşünüyorsunuz bu özellik hakkında arkadaşlar? Benim bayağı hoşuma gitti. Şöyle bakarsak. Oo, bir dakika lan. Bak mesela elemanın kalkanı. Dur, onun kalkanını parçalamak istiyorum. Kullan kalkanı. Kullan kalkanı. Ne oldu bunun kalkan? Tabii kaldırdı. <laughs> Patlamaması için kalkanın. Neyse arkadaşlar, hemen şöyle bir lobiye de geçiş yapalım. Hem şu özelliği de hatırlatayım. A2 Royale Pass'la alakalı da bir şey hatırlatmak istiyorum. Bayağı olmuştu onu söyleyeli. Burada tabii hemen şunu da alalım. Sezon burada da 100. 2 ayda bir geliyor. Bizi arkadaşlar A2 Royale Pass'ta gelmesi beklenen özelliğimizde hemen şuraya girdiğimizde Yeni set gelmiş. Yükseltilebilir emojiler. Arkadaşlar yani ekranda gördüğünüz mesela şu emojiyi bu şekilde kullanmak var. Bir diğeri bir de böyle kullanmak var. Müziksiz. Mesela bu emoji. Bu değişikmiş baya. Bir de böyle. Bunun var mı emojisi? Mesela bunun yok. Şunun var mesela. Bunda böyle biraz daha robotumsu oluyor. Mesela bende var ama şöyle açtığımızda arkadaşlar şuradaki mesela şu iki tane sol üstünde yıldız olanlar arkadaşlar mesela. Tıklıyorum mesela dans ediyorum şu. Ama ve lakin şeyli yapmıyor. Animasyonlu yapmıyor. Niye? Çünkü yükseltilebilir değil. Mesela şu dans. Bizde olan dans. Bunun demek ki emojisi varmış. Ama tabii bende işe yaramıyor şu an. Evet, böyle bir özelliğin de arkadaşlar A2 Royale Pass'ta oyuna eklenmesi bekleniyor. Yine bedava silah mı veriyor bunlar? Ne veriyor? Neyse. Buraya da yeni bir mod geldi arkadaşlar. Box modu gibi bir şey. Oyun içinde giriş yapabiliyorsunuz. Enteresan bir mod. Yani buranın etkinliği de bu şekilde. Buradan biliyorsunuz bize bu aslan şeyi vardı ya modu. Aslan modu mesela tamamen bize Çin'den geldi. Çin'dekinin aynısıydı arkadaşlar. Bu mod ilerleyen zamanlarda bize gelir mi bilmiyorum. Ama silahla kalkanın gelme ihtimali çok yüksek. Ekstradan da tabii yükseltilebilir dans olayı da bize de gelecek. Çünkü lobby dansı olsun çoğu şey Çin'den eklendi bize. Evet arkadaşlar, bugünkü videolarımızın konusu bunlar da A2 Royale Pass dansı olsun, yeni gelen silahtır, ne bileyim kalkandır, ekstradan mumya falan yakından inceledik. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.